Şimdi Esnaf Spor Kulübü'ne 61 senesinde faaliyete geçirdik. Resmi olarak da 63'te kurduk. Kurulduğundan bu yana kadar Esnaf Spor Kulübü'nün başındayım. 60 seneyi geçti. 60 seneden beri aynı takımda devam ediyorum. Şimdi amacımız Ordu futboluna, Türk futboluna sporcu yetiştirmek. Esnaf Spor Kulübü'nde çok yetenekli sporcuları Ordu Spor Kulübü'ne verdik. Ondan sonra Beşiktaş'a gitti, Galatasaray'a gitti. Çok yetenekli sporcularımız vardı. Hep bunlar Esnaf Spor Kulübü'nden bizim zamanımızda yetişti. Çok kaliteli futbolcular da bunlar ama eskisi gibi olmuyor tabii. Bir de bu 1,5 seneden beri çocukları çalıştıramadık. Çok yetenekli çocuklarımız vardı. Bu virüs yüzünden istediğimiz şeye ulaşamadık. Hedefe ulaşamadık. Ama Allah izin verirse bu işler kalkar. Ondan sonra da önümüzdeki sene mesela Eylül ayında itibaren bu şeye başlayacağız. İdmanlara başlayacağız. Aşağı yukarı 30-40'a yakın sporcu yetiştirdim. Milli takımda var en az 17, 8, 10 tane milli takıma giden sporcularımız da var. Yaşım müsaade ettiği müddetçe, Allah bana sağlık verdiği müddetçe devam ediyor. Ama ne kadar yapacağım işte, uğraşıp duruyoruz işte. Yeni bir yönetim oluşturmaya yapacağız Haziran ayında, Temmuz ayında. Güzel bir yönetim yapıp iyi bir takım kurmaya uğraşıyoruz, hedefliyiz yani. Ya ben şimdi kulübün, biz 7 arkadaş kurduk Esnaf Spor Kulübü'nü. Onlar hepsi bıraktı, öğlen oldu, işe oldu ama biz hala devam ediyoruz. Ben sporu sevdiğim için yapıyorum bu işi. Ben bir menfaatim yok. Ben Ordu futboluna, Türk futboluna ben hizmet ediyorum. Onun için çocukları sevdiğim için yapıyorum ben bu işi. Ben spor yaptığım için yapıyorum ben. Mesela her gün şey yapıyorum, idman yapıyorum, okullara gidiyorum, çarşıda geziyorum. Hep kulüp için gidiyorum. Ben şahsım olarak değil, kulüp için gidiyorum. Mesela karşıya kadar gidiyorum, buraya geliyorum, okullardan oyuncu topluyorum. Allah izin verirse Eylül'ün 10'unda okullar başlıyor. 15'inde de yine okullardan sporcu seçeceğim. Hem altyapımıza, amatör takıma hem altyapıya sporcu toplayacağız, yetiştireceğiz.
Daha devam etmeyi düşünüyorsunuz yani.
Evet, evet. Güzel bir yeni bir yönetim yapacağız Allah izin verirse. İş adamlarımızdan var, esnaflarımızdan var. Güzel bir yönetim. Haziran ayı, Temmuz ayı içinde kesin olacak bu işler.
Düzgün pas çocuklar, düzgün pas. Arkadaşına düzgün pas at. Az açıl. Hadi iyi pas yapalım, hadi iyi pas yapalım bak. Hadi iyi pas. Hadi Kemal, hadi oğlum hadi. İyi pas hadi. Sol ayağım yok, sağ ayağım yok. Bir şey yapacaksın ya. Hadi bir kere acele etme, acele etme bir kere bas bir kere. Niye acele ediyorsun ama? Evet. Bana, evet. Bak şimdi yaptım buraya, evet. Evet. Gel. Bırak sen, bırak sen. Evet. Evet. Kendisi gelsin. Ha. Aferin, güzel, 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 çok güzel. Gel bakalım Demirhan. Aferin, işte bu güzel.
Adam geri gidiyor.
Toplar karşıda. Toplar karşıda.
Gel,
Al karşıya.
Gördün mü?
Evet. Al topu elinden al.
Şeyden önce hareket.
Aferin, yüksek at. Sıçrasın. Evet, gel bir metre. Gel. Aferin, işte bu güzel, çok güzel, çok güzel, aferin. Yüksek. Ay, daha iyi, daha iyi, hayır, daha iyi. Bak, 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 bak. Bak Kemal yaptı, çok güzel. Aferin. Aferin. Aferin, aferin, güzel, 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 çok güzel. Çok güzel, çok güzel, aferin.
Bekle, bekle, bekle. Çık. Herkes geldiği yere.
Buradan döneceğim bak. Buradan dönün oraya.
Çık.
Buradan dön. Buradan dön.
Çık.
Beni dön, beni dön. Beni geç, beni geç.